Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta çok deli işler peşindeyiz. Biliyorsunuz ki tek bloktayız ve devam ediyoruz. Like'ınızı atmayı unutmayın arkadaşlar. beş bin like'dan ne çok ne az istiyorum. Bunu zaten biliyorsunuz. Direkt videoya geçelim. Evet, en son kaldığımız yer burası. Bir şey bu, bir şey oluyor lan. Ne oldu lan orada? Değişik bir ses geldiydi de anlayamadım. Şurada develerimiz vardı. En son develerimizi buraya koymuştuk. Bir deve burada, diğeri burada. İnşallah bu buradan aşağı düşmez. Sanmıyorum düşeceğini. Deve çıkmaya... Evet, anlaşıldı, anlaşıldı, anlaşıldı. Hey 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 hey. Hey eşek kafalı seni. Yürü lan. Oğlum bunlar aşağı iniyor, yukarıya çıkıyor. Ne yapıyor bunlar? Aa, bunların sayısı azaldı. Her yerdeler. Oğlum bunlar... Bunlar bayağı azaldı. Gel lan buraya. E ne yapacaksın? Nasıl yukarı çıkacağım peki? Lan eşek dur. Ne oğlum, normalde bu kadar hızlı git. Bir dakika, bir dakika. Çok kötü şu anda. Bunlar nasıl yukarı çıkacak? Şöyle koysak hacım. Dur sen bir çekil, sen bir çekil. Şöyle koyuyorum. Oradan oraya, oradan oraya. Yaparsınız hadi. Eşek kafalılar ya. Bir dakika oğlum, bunların sayısı da azaldı. Tamam. Başaracaksın hadi. Hadi başaracaksın. Aferin sana. Oğlum burada iki tane kaldı. Bunların hepsi ölmüş. Ben ne yaparken, ben şuraları yaparken galiba bunlar ölmüş. Bayağı ölü balık var şu anda burada. Şu şekilde şunu alırsam, şuraya koyarsam ve buraya koyarsam. Ben bunu daha önceden yapacaktım. Tamam, daha sonra dedim ki ulan herhalde yapmazlar aksolotlular böyle şeyler ya dedim. Yapmaktan vazgeçtim. Kirpi balığının arasına atladım. Allah kahretsin beni. Bilerek atladım aslında. Tamam, şuraya doğru koymaya devam edelim. Heh. Tamam, şimdi iyi. Şu anda iyi gibi. Al. Şu anda çıkamazlar, gidemezler oraya düşünüyorum. Bence var ya akso... Oğlum şuralar hep aksolotl. Lan sen gel. Gel böyle. Gel böyle, gel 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 gel. Nerede lan o? Aa, aşağıya düştü. Lan sarkıyor. Aksolotl. Ya Allah'ım neler yaşıyoruz. Şu, bak şu suya tutun gel. Bak şurada bir su var. Aa, o suya tutunursa gelebilecek bir durum yok. Şurada bir yerde su var. Gel. Çık yukarı. Çık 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 çık. Buradan çık. Buradan buradan buradan. Çık. Hadi yap. Yap şunu hadi. Agam çıkar mısın artık lütfen? Şuradan buraya doğru çıkacaksın hadi. Lan aksolotl'un diğeri bütün lan. Oğlum hepsini seni öldürmek zorunda değilim. Kirpi balığını yemiş. <laughs> Oğlum neler oluyor? Bu aksolotl hala benle mi? Abicim ben seni nasıl kurtaracağım ya? Kovayla kurtarırım da kovayı nasıl? Allah Allah. Şöyle aldım. Aa! Kayışla beraber aşağı düştü. İnanılmaz. Oğlum çok kötü lan. Bir tane de burada bak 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 ne yapmaya çalışıyor bak. Bak oraya geçmeye çalışıyor.
Gel lan buraya, geçemezsin agam. Siz delirdiniz mi? İki tane kaldınız. Dur dur. Daha güvenli, daha güvenli hale getirmem lazım. Al sana. İyi niyetim vardı. Siz o iyi niyeti suistimal ettiniz. Bana ihanet ettiniz. Ben sizi besliyordum burada. Bana ihanet ettiniz. Neler yaşıyoruz bilmiyorum ya. Bambaşka bir yerlere doğru gidiyor tek blok ya. Şöyle yapalım. Yana doğru. Buraya doğru. Bir tane daha buraya doğru. Aksolotlular ulan ya. Kirpi balıklar. O gerçi daha çok fazla var ha. Şunun ölmesine sevindim. İki tane kirpi balığım ölmüş. Aksolotlular kirpi balıklarını da öldürüyormuş. Bir dakika abi. Etrafta aksolotl var mı diye son kez bir bakıyorum. Sanırım kalmadı. Hepsini öldürdük. Bir tanesini de kendi ellerimle öldürdüm bildiğin. İki tane aksolotl kaldı. Başka da yok. Bir tanesi boşluğa düştü. İki tane aksolotl'u ben çoğaltabilirim. Aslında da çoğaltmayacağım. Çoğaltmayacağım. Bunu hak etmiyorlar. Bence gayet şık oldu. Üstüne de koyuyorum hatta. Al. Üç. Al. Al. Nasıl? Bence çok güzel oldu. Al bakalım. Al bakalım, mükemmel. Ah, saçma sapan bir şey oldu ya. Neyse, sıkıntı yok. Güzel. Nilüferleri artık onların yanına koyabilirim. Vallahi koyabilirim. Çıkamazlar bir yere sanmıyorum. Bekle. Şuradan geçebiliyor muyuz? Geçebil geçemiyoruz. üç tane kapı açmak zorundayım. Al size Nilüfer lan. Ah. Al Nilüfer lan. Ah. üç tane Nilüfer. Ne güzel. Artık onun üstüne de çıkabilirsiniz bu arada. İsterseniz Nilüferlere çıkın. Çok güzel. Nilüferlerin üstüne çıkmıyorsunuz değil mi? Tamam. Şurayı bir büyütelim mi lan? Burayı da tarla... Aa, burayı tarla yapamam. Niye yapamam biliyor musun? Şurada dengesiz sandıklarım var benim. Evet. Tarlayı acaba şuraya doğru mu getir? Şuraya bir tar... Lan tarla yapmak için toprağa ihtiyacımız var. Toprak yok ki. Kum taşı veriyor bana bol bol ya. Ne yapayım ben kum taşını hacım? Allah rızası için ya. Elmas demir. Şu lapisleri alayım artık. Lapisleri bir arkadaşlar tam blok haline bir getirelim. Evet, bayağı bir lapisim varmış şu anda ya. otuz beş. Güzel. Fena değil. Akşam olduğunda abi şuraya gideceğim ya. Orada benim biliyorsunuz ki mofa... Ah! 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 E toprağımı aldın, olayın ne? Bak yine gitti orayı parçaladı değil mi? Aferin lan, tilkileri severim. Buraya girebiliyor musun? Tavşan yok ki tilkiler tavşanları öldürsün. Tamam. Tilkiler dolaşsınlar ya, sıkıntı yok. Beton mu lan bu? Beyaz beton. Hmm. Oğlum çok güzel renklerde bir şeyler çıkıyor ha. Şunları nasıl sarı terakota, normal terakotayla. Oğlum böyle değişik tarzda terakota. Aha, zümrüt. Vay, etkilendim. Zümrüt mü? Çöl tilkisi oğlum bunda. Bak şimdi hatırladım, şimdi anladım anladım. Normalde ben beyaz tilki geliyordu bana değil mi? Oyunun başındaki tilkilerin rengi beyazdı değil mi? Hatırlayan var mı? Galiba beyazdı. Bunlar turuncu. Tamam tamam. Okey. Ulan bir servet falan filan denk gelmedi ki. Şunları fazla sayıda alalım. Ah! Şükür kavuşturana. Şükür kavuşturana. Ne yapıyorsun lan sen? Raki mi? Bir dakika, tarlaya gitti. Lan tarlayı kendi kendine ekiyor. Ne yapıyorsun oğlum? Raki?
Bir dakika tüccar, seninle uğraşamam. Lan çapan yok. Bak buraları devir. Allah kahretsin seni, tarlayı mahvettin. Çıkamıyorsun değil mi? Gel şuradan çık. Yosun bloğu almam. Kirpi balığı almam. Ladin alırım. Ama yok. Balkabağı tohumu, eflatun boya. Ladin alırım bir tek de beş zümrüte ladin almam şimdi yani. Üzgünüm diyeceğim ya. Gerçekten üzgünüm. Bak ya. Bak bak. Ver lan şu kayışları. Ya ne? Ne? He? Bak. Lan arkadaşını gözünün önünde öldürdüm. Eşek seni. Raki? Hmm. Havuç satabilirim sana Raki. Hoş geldin. Sefalar getirdin de. Direkt iş almam beni ayar etti. Ben verirdim sana işini ya. Nasıl yapacağız seninle? Tamam tamam olsun olsun. Köylümüz var sonunda. Oh be. Bana benzeyen bir şey bir şey geldi nihayet. Evet, köylü geldiği için zümrüt de veriyor oyun. Güzel. İyi mantık. Güzel mantık. Başka köylü verecek misin oyun? Vallahi versen olan. Ha, erik. Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Aman kaçmaya benzer, yavrum kaçmaya benzer. Eller oynasın eller, diller kaynasın diller. Hmm, Erik, sana hangi işi vereceğimi bilmiyorum. Sen biraz bekle. Oğlum sen ne yapıyorsun burada? Hayır ha, hacım şuraları da ek bak. Şuralar. Şuralar. Gerçek. Al. Ek. Oğlum anlamıyorum ki sen şu anda. Hiç anlamıyorum seni. Bekle Erik, bekle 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 bekle. Bak hemen Erik'le diyalog kurmaya gittiler, gördün mü? Beyaz betonla geliyor misler gibi. Yani çöl biyomu iyiymiş bu arada, güzel. Envanterim yine doluyor, defalarca doluyor falan filan ya, böyle ayar oluyorum ya. Her bölümde aynı şeyi söylüyorum. Kayış bende kalsın bu arada. Aksolotlar yaşıyor değil mi? Tamam. İyi. Tilki buranın içinde ne yapıyor bu? Bak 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 bak, saklandığını zannediyor hıyar. Erik! Nerede lan şey? Oğlum sen niye beğendin değil mi burayı? Ben düzenledim. Bak ne yaptım biliyor musun Raki? Buraya böyle çimenli toprak koydum. Oraya koyunları koydum sadece. Onlar orada otlanıyorlar. Böylece yün çıkartıyorlar. Arka tarafta full şey. Gördüğün gibi inek. Anladın? Burası bir ahır aslında. Üstü açık ahır. Keçi seni sevdi bu arada Raki. İyi bakalım, güzel. Anlaşın. Oğlum bu da... Bir dakika lan. Bir saniye dur. Yanlış gördüm değil mi? Bu Raki'ydi değil mi? Çiftçi olan. Heh tamam. Aa, yatağı yok. Eriğin yatağı yok. Erik, uyumamana müsaade edemem bir saniye. Ben yünü, yünleri nereye koymuşum? Ha şuraya koymuştum yünleri ben. Ha yedi tane. Tamam. Erik. Ya erik dediğim anda erik dalı gevrektir gelecek aklıma. Nereden geldi birdenbire ya? Al erik. Arkadaşın uyurken sen şey yapma. Ha. Siz uyuyun öyle rahat rahat. Ne oluyor lan? Bir ses geldi, garip bir ses. Kaplumbağa oradan çıkamazsın. Üzgünüm bak. Ne oluyor lan? Ha papağandan geliyor bence. Tamam ya. Gerçekten papağandan geliyor bence. Ee, şimdi burada neler var? Bir bakalım. Hiçbir şey yok. Okey.
Şimdi arkadaşlar bir yandan Aa, kütüphaneci verip servet mi çıkarsak, ne yapsak ya? Bir şey söyleyeceğim. Servet nasıl çıkıyor? Pardon. Kitaplık nasıl yapılıyordu? Aa, galiba kürsü için kitap, kitaba ihtiyacımız var. Kitap var ki. Gerçekten var bu arada kitap. Kitap var var. Eminim bu arada olduğuna. Kitap kitap kitap. Nerede? Ee, burada o değil. Kitap. Aa, iki tane burada. Tamam. Başka da var ya. Yüzde yüz eminim. İki tane mi var? İki taneyle beraber yapılıyor muydu lan? Şunları bir alalım bir. Bir dakika. Bana bir kürsü lazım. Kürsü. Kitaplık gerekiyor. Kitaplık için bir tane daha kitaba ihtiyacımız var. Okey, anladım. Ama bir tane daha kitap vardı galiba. Aha, burada var. Süper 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 süper. Kitaplık yapalım. Daha sonra bu kitaplıkla beraber şöyle al bakalım sana kürsü. Tamam, bu kürsüyle beraber hangi büyüyü çıkaracağım acaba? Koruma gerek yok ya. Ben servet istiyorum ya. Oradan çıkarttığım tek bloklardan daha çok maden istiyorum değil mi? Mantıklı. En mantıklısı servet bence abi. Net servet ya. Kitap. Kitabı şuraya koyayım bundan sonra. İlk kez mi redstone geliyor lan bana? Vallahi ilk kez redstone geliyor lan. Nasıl ya? Evet, şimdi neler birikmiş bir bakalım. Oo, oo. Mob var mı bildiğin? Vallahi mob var mı? Ben yatıyorum. Üzgünüm. Vallahi mob var mı? Net mob var mı ya? Net. Tamamdır. Agalar günaydın. Kürsünü koyacağım Erik. Tamam, mob farmı yanıyor arkadaşlar. Ama çok creeper var. Aşırı creeper var. Bu ne ya? Öf. Tilkilere bak. Allah bilemedim ya. Mob farmı da kontrol alına, altına alınmayan bir mob farmı. O yüzden çok şey yapamadım şu anda. Pek benimseyemedim abi. Çok çok. Çok altı yedi tane creeper. Bence ben orayı aydınlatayım. Bence ben orayı aydınlatayım. E, Raki sen işine gidiyorsun hacı orada. Tarlan, tarlan orada. Tamam mı? E, Erik'cim sen e, bundan sonra gevrek oynuyorsun. Tamam mı burada? Hadi geç. Senin oyun alanın orası gevrek. Ne geldi? Tüylüş. Tamam dur birazcık birazcık seninle uğraşacağız. Birazcık seninle uğraşacağız. Atkı koruması. Güzel bir büyüyü çıkartana kadar bence servet en mantıklısı. Verimlilik de olabilir bu arada. Neden olmasın? Hemen vermeyecek. Allah bu, bu işlere de girdik ya. Bundan sonra yok abi yok. Çok şans isteyen işler bunlar be. Bir de şu anda zümrütüm yok bu arada benim ha. Koruma dört mü? on sekize mi bir de ya? Ya ama sen beni şu anda şey yapıyorsun ha. Bak etkilemeye çalışıyorsun, yemezler. Yemezler. Koruma dört yemezler şu anda, yok. Tamir yirmi altı. Bu da iyi büyü. Ama biraz pahalı ve tamire şu anda ihtiyacım yok.
Ah! Oo, hem de on dokuza. Hem de on dokuza. Sen ne satıyorsun? Havuç yirmi iki. Tamam tamam tamam. Arkadaşlar Erik çok değerlisin benim için. Tamam mı? Isırırım, yerim seni. Erik dalı gevrek. Gevrek oyna lan burada. Bunlar büyümemiş bu arada. Kahretsin. Ne yapacağız? E, havuç tarlasını ne yapacağız abi? E, büyütüp toplasak olmaz. E, patatesimiz yok. Şu anda ne yapacağımı hiç bilmiyorum arkadaşlar gerçekten. İnşallah havuçlarla beraber topladığımız havuçlarla kademesini açarız. Balkabağı veya karpuz satabiliriz. Onları satarsak bir tık daha kar ederiz de. E, bir yandan da abi e, henüz alışveriş yapmadım. E, Erik'ten, pardon Raki'den. E, onun gübre varilini kırıp ona okçu masası versek ne olur? Odun satabiliriz, çubuk satabiliriz. Olmadı onu yaparız. Diyeceğim de bir dakika. Olmadı onu yapmak ne demek abi? yirmi yedi tane, aa, altmış dört yirmi yedi. Bir kere satarsam daha değişmez bu arada. Evet, öyle de bir sıkıntımız var. Ne yapacağım şu anda bilmiyorum. Buldum abi. Gerçekten ben salak değilim. Arkadaşlar beni salak olarak zanneden arkadaşlarımız var mı bilmiyorum ama değilim diyeceğim de dur. Demir üretilmiyor. Demir satacaktım. En mantıklısı aslında çubuk ya. Şu anda en mantıklısı çubuk değil mi? Bence en mantıklısı çubuk abi. Ladinim de yok. Ağacım yok. Lan niye yapraksız ladin veriyor bana ikide bir? Allah'ım şu anda var ya çok çıkmazdayım. Ne yapacağımı şaşırdım. Ne yapacağız? Ne yapacağız oğlum? Okçu masası. Tamam, yapıyorum okçu masasını. Okey. Okçu masası. Şu gübre varilini kırıyorum. Vallahi kırdım. Geldim. Heh, gitti. Bak. Raki'ninki gitti. Raki'cim okçu masası veriyorum sana. Tam şuraya. Gel al mesleğini. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun Raki? Üzgünüm ama sen durup dururken şu anda şey oldun ya. Oldun yani. Yetmeyecek ama. Deneyeceğim abi. Servet gidene kadar hoca Allah! Akasyaları, makasyaları her şeyi dönüştürdük. Güzelim odunlar gitti ya. Ne yaptım lan ben? Koyu meşeyi yapmayacağım lan. Koyu meşe çok koyu çünkü çok hoşuma gidiyor. Bu kalsın. Numunelik kalsın. Eşini benzerini bulamayız oğlum. Ee, gel lan böyle. Uyuma. Allah'ım. Allah'ım. altı. Güzel güzel. on altı iyi. Ee, bir tane iki tane bende var. on sekiz, on dokuza mı satıyordu? Hatırlamıyorum şu anda. Bir dakika. Kaça satıyordun lan sen? on dokuza servet üç satıyorsun. Ee, bende iki tane daha var. on sekiz. Sen biraz bekle. Satıyor musun? Satmıyorsun. Dur. Şuradan zümrüt çıkacak zaten. Oğlum bundan sonra zaten madenler daha çok gelecek servetle beraber. Jin. Hoş geldin. Evet evet. Benim o. Gel. Gel. Gel gübreci ol gel. Gel. Raki'nin mesleğini sana verdim şu anda. Gel. Biz de seni bekliyorduk bu arada. Al. Burada gübreci ol. Heh. Git oraya tarlaya.
Aferin sana ya. Al. Oh, on dokuz. Ver bakalım bana Erik o serveti. Serveti ver. Aa, kitabım yok. Bir tane vardı sadece var ya. Çok şanslıyım şu anda. Ver lan bana serveti. Abi inanılmaz ya. Servetim var lan. Servetim var. Servet. Üç tane. Allah. Yetiyor herhalde değil mi? Doğru, yetiyor yetiyor. Al bakalım. Al. Al sana örs. Of. Neler yapıyorum lan ben bu. Allah. Seri var ya, akıyor resmen ya. Allah. Buradasın lan sen örs. Akıyor lan seri. Elmas baltayı yenilesek mi? Yenilesek mi? İki tane. Yenileyemiyoruz. Dön. Elmas balta. Servet. Kırılmazlık da altı mı? Bas lan bas. Servet kazmam var lan artık. Servet kazmam var. Tarlayı e, ekiyorsun değil mi? Bir dakika. Bir dakika. Senin için bir şey yapmak istiyorum. Bir saniye. Şöyle bir şey yapabilir miyiz seninle? Şuraları ben tekrardan ekeyim. Çünkü sen ekecek gibi durmuyorsun. Şöyle. Başka var mı? Diğer taraf. Ya buraları bu arada ben benim biçmem lazımdı. Sen niye biçiyorsun anlamadım da. Neyse tamam, sıkıntı yok. Artık bundan sonra hiçbir şeye ihtiyacım yok ya. Servetim var lan. Vallahi servetim var artık ya. Oğlum gerçekten servetim olduğuna inanamıyorum ya. O kadar o kadar şaşkınım şu anda. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle ki ben ne yapacaktım lan? Şöyle bir şey yapmayı düşünüyordum öncelikle. Şurada Creeper var değil mi? Creeper var. Şöyle şu okları bir alalım. E, Creeper'ı oklayacağız. Gel lan böyle. Gel. Eşek. Oğlum üç ok harcadım. Lan dört ok harcattın bana. Neyse dört oku buradan aldım. Şurayı ben şey yapacağım ya. Yapsam mı lan? Neyse beğenmediğim zaman arkadaşlar şey yaparım ya. Tekrardan eski haline dönüştürürüm. Eğer ihtiyacım olursa. Moba ihtiyacım olursa yani. Ya da mobların doğabileceği daha uzak bir mesafede daha farklı bir yer yapabilirim. Bu ahırda değil de ta şu uzaklarda falan da olsunlar. Bir etrafından dolaşalım. Dışarıda da doğuyorlar. Değil mi? Öyle de yapabiliriz bu arada ya. Mantıklı, şuralara doğru bir yer yaparız. Orada sadece moblar doğar. Oğlum bugün blok kazamadık ya. Bugün ne farklı şeyler yaşandı lan. Ne güzeldi lan bugün. Tavşan var mı burada? Bence burada tavşan yok ha. Ben hiç tavşan göremiyorum. Tavşan olmadığı için ben şurayı kıracağım ya. Çok kötü gözüküyor çünkü. Böyle açtığımız zaman daha güzel olacak burası. Öteki türlü çok saçma. Güzel. Evet. Burayı da böyle açmış olduk böylece. Güzel oldu. Ee, daha köylü verecek mi lan bu acaba? Merak ettiğimden dolayı soruyorum. Verir ha. Vallahi vermeye alıştı. Allah ne oluyor? Parlayan liken. Parlatırız. Parlatırız acı. Parlayan liken adamdır. İki tane elma, on yedi tane elmamız oldu. Tamam. Şurada beş tane şey saman balyası var. O beş tane saman balyasını bence çoğaltıp o beş tane çoğalttım değil mi? Ekmek yaptım zannettim bir an. İneklere verelim. İnekler büyüdü yine. Ne habersiniz lan? Gelin böyle.
Gel gel gel, hepiniz hepiniz hepiniz. Vermediğim kalmasın. Vermediğim kalmasın. Oğlum buraya bir baskın uğrarsa şu köylüleri öldürür mü acaba ya? Köylüleri ben taşısam mı bir yere, ne yapsam ya? Şu anda bilemedim. Hepsiyle alışveriş yaptım değil mi ben? Yaptım. Seni taşıyorum. Yataklarınızı da alıyorum. Gelin benimle. Gelin benimle böyle. Böyle gelin bak. Bak buraya bir tane koydum. Buraya koydum. Buraya koydum. Gel. Üçünüz de gelin. Tamam, köylüler bu heykelin önündeler artık arkadaşlar. Yeni yerleri burası. Al bir, al iki, al üç. Birinizin yatağı da ortada. Merak etmeyin, bakmayın bana böyle melül melül ya. Benim için bir... Lan! Ya balıklar nedir sizin çektiğiniz ama ya? Ya vallahi bak bu fazla ya. Bu gerçekten fazla ya. Oğlum. Yani vahşi doğa çok acımasız. Nerede ikinci tilki? Sizin ağzını buzu burnunuzu kıracağım sizin ya. Var mı daha tilki ya? Tilkilerden nefret etmeye başladım bu oyunda. Keçi, keçilerden de nefret ediyorum. Bütün tarlamı mahvettiler ya. Şu tarlayı yine mahvetmişler. Allah kahretsin keçileri. Öf ya. Keçiler ne yapmışsınız siz ya? Tamam, şimdi arkadaşlar bal kabağının bir tanesinin tohumuna ihtiyacımız var. Mecburen. Şurası bal kabağı olacak çünkü. Ee, burada bir şey yoktu. Tamam. Al acı karpuz da burada. Allah kahretsin. Tam büyüyemiyor ki. Sürekli gelip oranın üzerine zıplıyor. Eşek kafalı ya. Toprak. Severiz. Bana maden verir misin lan? Ma Allah kaç tane zümrüt aldım. Üç tane birden verdi. Ha, böyle akıllı olacaksın. Kaç? Kaç? Ee, iki tane de buradan verdi. Ya servet üç. Bundan sonra servetçiyiz aga. Bayağı terakota veriyor bayağı. Oo, kaç tane acaba şey verecek? Merak ettim lan, bir dakika. beşi geç on dört. iki tane iki tane bakır kırdım. üç tane bakır kırdım. otuz dört. Kaç acaba? üç. Çok iyi. Lan! Ah! Vallahi korktum, böyle gelinir mi lan? Tamam tamam tamam. Nerede? Kayış. Kayış bende var. Korktum lan. Gel lan böyle. Sen de gel. Gel hadi gidiyoruz. Gelin. Sığmazlar bunlar şimdi. Eşek çünkü bunlar, anladın? Gel. Geçemiyor. He. Binebiliyoruz da oğlum bayağı şeyi varmış. Eşek ne yer? Elma yer. Veya havuç mu yer? Yok, elma. Evcilleşeceğim mi? Yok. Bence binip ineceğiz. Binip ineceğiz. Atacak beni. Değil mi? Aynen. Binin binin. Sevdin mi yoksa? Sevdin mi sevmedin mi? Bir karar ver. At gibi değil ki. Atım da yok ha hala. Ne, ne biçim tepkiler bunlar? Oo, falan. Ne oluyor lan?
Ya oğlum çok iticisin ya. Katır mısın eşek misin sen ya, anlayamadım ki. E sevrim belli değil ki ne yaşadığı ya. Neyse kalın siz burada. Madem çıkamıyorsunuz kalın ya. Ne geldi lan az önce bana? Bir dakika. Köylü çağırma yumurtası vermiş. Mavi vermiş, tamam. Bir dakika, köylü ça- çağırma yumurtası iyiymiş. Siyah boya. Okey, sadece köylü çağırma yumurtası. Şimdi e, bu köp- köylülerin buraya bağlanabilmesi için önce köylüyü çağıralım. Sıkıntı yok. Ama bu köylünün buraya bağlanabilmesi için ona bir iş vermem gerekiyor. O işte demircilikle alakalı artık, çünkü demiri rahat bir şekilde satabileceğim. Yani çünkü servetim var, daha çok demir, daha çok sat- satım. E, ve demirciyle beraber bir dakika. Kendime iyi bir set yapsam daha iyi olur ya. Aynen. Sanırım armorer. Armorer ne oluyor abi? Ne biçim lan bu? Tam bundan yapacağım ya. Kesin bundan yapacağım. Tamam. Şöyle ki önce bu. Ver onu bana. Ee, ne oluyor? Heh. Şu ortaya bu. Ee, en alta da bu. Evet. Maden fırını. Güzel. Sana veriyorum. Senin mesleğin de bu. Al. Ben uyuyacağım lan. Tamamdır abi, güzel. Her şey yolunda. Mesleğini almıştır diye tahmin ediyorum. Aldı. Adı yok. Bak bunun adı yok. Bu, hepsinin adı var. Yumurtadan çıkanın adı yok. Göğüslük alacağız bol bol. Ya da kömür satacağız şeyini açmak için level'ını. Tamam, açarız onu zamanla. Şimdilik o orada kalsın. Biz devam edelim abi. Eşeklerimiz var burada. Yani bir türlü benden ayrılmayan eşekler. Zümrüt versin. Güzel. Oy! Oh! Yağmacı. Güzel. Ya oğlum yine geldi lan. Bir dakika. Sen ne veriyorsun? Işık taşı çok güzel olur ha. Işık taşı alsak mı lan? Yok, bundan almayacağım. Meşe fidanı almayacağım. Balkabağı almayacağım. Işık taşı alınabilir sadece bence. Ne diyorsunuz? Işık taşı. Nether'la alakalı bir şey olsun elimde ya. Vallahi saçma sapan ışık taşına para vereceğim ha. Gerçekten vereceğim. İki tane yeter bana. İki tane ışık taşı. Bir, iki. Yeterli. Gerçekten yeterli. Şimdi kayış da alacağım. Sizi istemiyorum. Çok agresifsiniz. Bu kadar agresif oynamayın. Tamam, bayağı oldu, güzel. Ya oğlum şu keçi benim, bayılıyorum ya o keçiye. Bak gerçekten çok samimi söylüyorum. Şu ana kadar en keyif aldığım tema buydu. Desert. Aa, ş- keyif alıyordum bir ara. E sonra ne oldu? E vuramayacaksınız mı bana? Bu mu? Bu kadar mı? Bu musunuz lan siz? Daha çok demir, daha çok demir. Ya sen beni seviyorsun gerçekten ya. İnanıyorum, vallahi inanıyorum ya. Aşıksın lan bana. Kabul et artık keçi. Aşıksın lan bana.
Ama sen bıkkınlık verdin ha. Ee, kayış vermeyecek misin bana? Mavi buz. Kayış yok mu lan sende? E ben seni keserim. Justin. Oğlum bu kaybolmayacak lan. Justin dursun bizle. Aha! Erik. Lan! Bir tane daha erik vardı. Aa, Ladin fidanı satıyor. Bunu hayatta kesmem bu arada. Ladin fidanı satıyor ama beş zümrüte satıyor. Tamam olsun bu arada. Oğlum çok maden verdi ha şu anda. Vallahi bak aşırı maden verdi. Ah! Ne oluyor? Oğlum bu cam kırılma sesiyle geldin lan. Eşek beni korkuttun. Ölmüyor da. Korkuttu ama kusura bakmayın yani. Cam kırılma sesiyle gelir mi ya bir eşek? Ee, ah! Ah! Allahu Ekber! Allah! Abicim hayır hayır bir dakika. Sakin ol. Sakin ol Laz. O, o seni yenemez ya. Bir dakika bir dakika. İçeri gireceğim, dışarı çıkacağım. Tamam bekle. Gel savaşalım gel. Hadi gel savaşalım gel. Hey. Hey hey. Ne oldu lan? Ee, baltan yok zannediyordum değil mi? Sen var ya. Sen var ya. Oğlum çok iyi değil mi ya? Bak var ya şunu hapsetmek isterdim ben ha. Çok güzel görünüyor. Belki oyundaki en güzel görünen moblardan biri ya. Çok hoşuma gidiyor görüntüsü. Ama ölecek. Çok tehlikeli çünkü ya hayvan. Elmas. Oğlum ne kadar verdi lan acaba? on beş tane bakır mı verdi gerçekten? Mesela şu anda üç tane verdi. Şimdi ee, on beş tane daha verdi. Bakır çok fazla veriyor ya. on beşer on beşer veriyor. Enteresan. Dur lan bir saniye. Bir şey aklıma bir şey geldi. Hoglin. Hoglin şey değil mi ya? Burada inekler var tamam mı? Şurası. Bence şurası ideal. Tamam Hoglin. Al sana Hoglin. Ha bu işte. Birazdan zombileş şey, zombileşecek. Evet, zombileşti. Dünyaya gelince böyle oluyor. Peki dünyaya gelince vuruşu değişmiyor abi. Her türlü güzel vuruyor. Peki ölecek mi kendi kendine bu? Ölmez herhalde ya. Bir tane daha koyacağım. Oğlum yanlışlıkla dünyaya şey ineklerin yanına koymayayım. Oğlum çok vuruyor ya. Bak onu da koydum. Onların ikisi birbirini öldürmez değil mi? Yok. Eski hali, Nether'daki hali çok iyi. Normal halinden çok daha iyi. Tamam siz de burada durun ya. Ne işe yarayacaksanız burada. Neyse. Evet kopamadım. Bir tur daha atacağım. Envanterimde olana kadar. Devam. Demirleri direkt atalım fırına. Bayağı atalım yani. Dört tane daha koydum. Bayağı bir şey oldu. Akşam olmuş bu arada. Hala yaşıyorsunuz dördünüz de. Size bir yerde bir ev mi yapsam ya? Unutmazsam eğer bu arada. Unutabilirim. Size bir yerde bir ev mi yapsam? Mesela sizin yaşam alanınız olsa mı? Mesela buralar bomboş. Anladın mı? Şurada bir ev yapılabilir veya biraz daha genişletilip orada yapılabilir. Bilmiyorum. Emin de değilim yani şu anda. Ben şuradaki e, şunları ekmek istiyorum böyle. Tamam mı? üç. Dördüncüsü nerede? Bir tane daha vardı. Arkadaşlar arkadaşınız vardı burada.
Hmm. Adı neydi biliyor musunuz? Söyleyeyim size. Erik'ti. Erik nerede? Gevrek olan. Ha? Erik kütüphaneciydi. Servet satıyordu. Nerede o? Erik! Yüzmeye girmiş ya. Erik'cim ee, sen burada boğulursun boğulursun. Çık, çık hadi. Hadi Erik. Hadi Erik, gözünü seveyim hadi. Aferin, hadi git. Ne yapıyorsun buralarda belli de değil ya. Evet, bir videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu taraftan bir sonraki bölüme, bu taraftan oynatma listesine girebilirsiniz. Tam ortadan kanala abone olabilirsiniz. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.